Yolculuğumuzun dördüncü bisiklet günü Japonya'da ciddi olaraktan. Oshima adasındayız ve burası çok güzel. Şimdi size buralardan videolar göstereceğim inşallah. Daha önceki günlerde elektrik problemi yüzünden pek bir şey yapamamıştık ama bundan sonraki günlerde elektriğimiz olacak gibi görünüyor. Ben de video çekeceğim gibi görünüyor.
Evet. Şimdi köprüye doğru inişe geçtik.
Konnichiwa. Arigato. Normalde burası daha geniş bir yolmuş. Fakat geçen sene bu zamanlarda bir gemi buradan geçerken, bu köprüden geçerken köprünün altından geçen su borularını patlatmış. Ve onlar da su borularını yukarıya taşımak zorunda kalmışlar. Bu adanın suyu tamamen öbür adalardan geldiği için 2 ay boyunca bu insanlar burada taşıma suyla tabiri caizse bayağı zorluk çekerek yaşamışlar. Normalde ben ya burası ne kadar küçük bir alan, iki insan yan yana geçemez falan diye düşünüyordum. Meğer sebebi buymuş. İki kişi yan yana geçmekten feragat etmişler. Su yoluna getirmişler. Bu köprü böyle çok güzel. Ben bayıldım. Kendisi şöyle. Yeşil de köprü olduğu için galiba. Çok sevdim. <clears throat> Aman tanrım, karavan geliyor. Aman tanrım, neden böyle yaptınız?
Geminin çarptığı yer işte şu, tam bu kısım, maviyle görüyorsunuz etrafları onarılmış. Hala burada bu şeyler duruyormuş. Bakın beyazla onarım yapmışlar.
Tam altımızdan gemi geçti.
Köprüyü. Geçsin.
Yavaş
Duymuyorum. Konnichiwa.
すいません。
Evet, bu köprüyü geçtik şimdi. Yorucu bir bisiklet gününün ardından en sonunda böyle bir park bulduk. Burada kalmaya karar verdik. Havanın karanlık olmasını bekliyoruz kamp kurmak için. Çünkü etrafta hala insanlar var. Çekiniyoruz biraz. Şimdi biraz drone uçurup keyif yaparız.